Ama oynaması gerçekten çok zevkli bir şampiyon ve açıkçası Neyun da suikastçilerle ne kadar iyi oynadığını biliyoruz. Hype'landım ben şu an ya.
Ama karşısında da Queen olacak Godbro Sama'nın ellerinde. Daha diyemeden nazarımı değdirdim. Şimdi Mocha bu arada Munufaket kombosunu kullandı. Ruve üzerindeler.
Bitkinlik de geldi.
Bomba da üzerinde. Burada ilginç bir savaş sürüyor. Minyonlar da geldi yalnız. Aurora'nın başı dertte. Karşılıklı şifalar kullanıldı. Roket atlayışı Ruve'nin kafasına düştü. Jana'dan bir kalkan geliyor son anda. İlk kan döküldü. Zergsting inanılmaz. Hayatta tutuyor takım arkadaşını.
Sersemletti.
Mocha bu noktada geri dönüş skorunu alıyor ama istediğini alan taraf Team Aurora oldu.
Oyunda Queen varken, rakipte Queen varken haritada fazla görmemeniz gerekiyor.
Şimdi Wisdom bu arada Mojito'nun üzerine gidiyor. Mojito o noktada çarpını kullandı.
Ulti.
Mojito'dan tam zamanında gelen bir sıçrama. Wisdom bu arada Neyun'a yakalanabilir. Ölüm işareti geldi Wisdom'un üzerine, yalnız Queen de orada. Şimdi Neyun'un başı dertte olabilir. Neyun oradan çıkmak zorunda kaldı. Gölgesine doğru uzaklaştı. Savaş sırasında arındırını da kullanmak zorunda kalıyor. Wisdom'dan güzel bir sıçra. Afet yakaladı Wisdom'ı. Mocha da içeride. İki skor birden çıkabilir orada. Godbrosama da sıçrasını kullanıyor ama bu onu kurtarmaya yetecek mi? Sersemledi Godbrosama. Neyun skoru alıyor. Penki neden tamamladı bu ışınlanı? Ya şimdi dengeleyici geliyor. Fena yere değil. Mojito'yu almaya çalışacak en azından. Mojito ben biraz daha iyi pişmiş olurum diye düşünüyor olacak ki geri girdi.
Madness.
Yalnız arkada Ruvesama karşı tarafın desteğinin olmadığını görünce skoru aldı. Ve burada 3'e 2'lik bir değişim gerçekleşiyor. Bu arada aksiyon bitmiyor.
Bir takım savaşı da.
Şimdi Godbrosama'nın üzerinde Elvin. Ama Zergsting'den güzel ulti geldi. Arka tarafta kim var? Arka tarafta Wisdom var. Şimdi ölüm işareti Zergsting'in üzerinde. Bir hasar daha gelirse Zergsting düşecek gibi görünüyor. Kısmını kendisi halledecek. Ve vadinin alameti. Bu arada Neyun içeri girdi yalnız bunu tahmin etmişti Aurora tarafı.
Orta koridor.
Neyun avcı avlanıyor. Wisdom harika okudu pozisyonu. Elvin'in ışınlan attığını görüyoruz. Penkin'in ışınlanı da var. Yalnız şimdi Elvin içeri girecek. Güzel bir o noktada ultulu kasırga geldi. Elvin'in başı dertte. Godbrosama yakaladı. Pikesi var mı? Güzel bir dengeleyici. Skoru alan o noktada Ruvesama oluyor.
Miktar ama yine takım savaşlarında nelerin
İnanılmaz bir ultulu kasırga. Ruvesama yakalamaya çalışırken Mocha kendisi yakalandı. Mocha düşecek. Bu arada ölüm cezası kimin üzerindeydi görmüyoruz bile. O kadar az hasar verdi.
ölüm işareti
Godbrosama içeri girdi. Şimdi Wisdom içeride yalnız kötü oyun. Hiçlik hücumu. Wisdom'dan kötü karar. Ve Madness oyuna döndürmeye yaklaşmış olabilirler, onu söyleyelim. Çok büyük üstünlükleriyle geçmeyen bütün takım savaşları kötü yalnız. Godbrosama yakalanacak şimdi. Şimdi Valor'dan inmek zorunda kaldı. Godbrosama'nın buradan çıkışı yok.
ardından alabileceklerini söyleyebiliriz.
Şimdi Mojito yalnız çok tehlikeli bir noktada yakalanacak. Rek'Sai gittiği yerde onu yakaladı. Mojito'nun başı dertte olabilir. Ultisini kullandı. Orada Çarp'la beraber de kırmızı güçlendirmeden birazcık daha can kazanıyor. Zergsting, sıçra Meltem.
Kötü bir yere gidiyor.
O baron rakip takım adına çalışacaktır. Zergsting'in atacağı ulti burada çok önemli. 4400 can seviyesinde. Ya şimdi çıkıyorlar. Bazıları çıkıyor, bazıları çıkmıyor. Sıkıntı olabilir bu. Arka tarafta Pengi'den gelen dengeleyici iyi bir noktaya gelmedi. Ruvesama bu arada müthiş bir sıçra kullandı. Ruvesama ekip çalışıyor yapamıyor.
Neyi çaldı? Neyi çaldı?
Neyun Baron çalmayı başardı. Ruvesama arkada Neyun skorunu alabilecek. Kendisi de düştü. Neyun gittiği yerde düşüyor.
Wisdom topu bir kez daha düşürdü diyebiliriz. Şimdi Mojito Gadro Sama'nın üzerine doğru gidiyor. Ultisini de kullandı. Gadro Sama Pike ile beraber kaçmaya çalışıyor ama Penk tarafında o da oldukça önemli. Şimdi bu arada Mocha combo yaptı.
Liandry reseti vardı.
İki kişi üzerinde Penk yakalandı. Ruvesama yakalandı. Ölüm cezası Kog'Maw'ın üzerinde ama ölüm cezası Zed'in oluyor. Zed'i öldürmeyi başardı orada Ruvesama. Mocha'nın da kaderi çok farklı olmayacak. 2'de 2 geldi Kog'Maw'dan. Kog'Maw'ın o böcek derisine en ufak bir çizilme dahi yok. Yalnız şimdi savaşa biraz geç kaldı Gadro ve Ruvesama. Bütün bunlar olurken Madness bedavada otomatik saldırı yapmaya devam ediyor. Şimdi sıçrayla beraber. Bu arada Penki'den güzel bir Zhonya geldi. Bombanın patlamasını engelledi. Bu Team Aurora adına bir galibiyet anlamına gelecek ve Oyunfor.CREW zirve takibinde Team Aurora'dan bir yara alıyor. Rakiplerinin kazandığı haftada Team Aurora bir puana razı olmak zorunda kalacak. Düzeltiyorum Oyunfor.CREW.
Aurora da gerçekten burada harika oynadı ki Janna tercihi belki de burada Oyunfor.CREW'ün en beklemediği tercih olabilirdi. Bayağı bir canlarını sıktı. Ruve de takım arkadaşlarının onu korumasının cevabını verdi ve burada harika Kog'Maw performansını bizlere izletti.
Yani gerçekten ilginç tercihlerin yapıldığı, ilginç oyun. <laughs> Penki ile Elvin de <laughs> ne yapacaklarını bilemediler.
<laughs> Yan yana.
Sarılsam mı, el mi sıkışsa, neyse hadi.
El mi sıkışıyor, sarılıyor muyuz?